Bakın arkadaşlar, iddianamedeki notlara bakıyorum. 560 milyarlık bir yolsuzluk dediler. Sonra bunu 160 milyara düşürdüler. Peki asrın yolsuzluğu dediğin bu dosyayla ilgili, bu parayla ilgili bir delil koyabildin mi? Banka hesaplarında böyle bir para ya da tek kuruş geçmiş mi Sayın Ekrem İmamoğlu'nun? Teknik fiziki takip var mı? MASAK raporlarında evet bu adam şu müteahhitten tek kuruş almış gibi bir beyan var mı? Hayır, yok. Yani sen başladığın yerdesin. Buradan sesleniyoruz. Sen mutlaka ve mutlaka iddia ettiğin önce 560 milyar sonra 160 milyarı delilleriyle ortaya koymalısın. Ve bu delilleri ortaya koymadan davanın açıldığı Ağır Ceza Mahkemesi'ne sesleniyorum. Bu iddianameyi iade et. Bu para nerede? Açıklamasını iste başsavcıdan. Olmaz arkadaşlar. Böyle iddianame, böyle soruşturma olmaz. İddianame partimize, Türkiye'nin birinci partisine garip iddialar ortaya koymuş. Bir, iddianamenin 39. sayfasında CHP başkanlık görevine gelen Özgür Özel isimli şahsa diyor. Kim bu Özgür Özel isimli şahıs? Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. Sen kimsin Sayın Başsavcı? Sen kimsin ki bu partinin, Türkiye'nin birinci partisinin genel başkanına Özgür Özel isimli şahıs diyorsun? Bu ne hadsizlik? Bu ne kendini bilmezlik? İşte atanmış bakan yardımcılığı yapmış bir başsavcı bu ülkede bir partiye ayar verip darbe yapmak istiyor dediğimizde davalar açıldı. Sonuç ortada. Siz kim oluyorsunuz Kurultay Divan Başkanı'nın konuşmasını bir iddianameye konu ediyorsunuz? Siz kim oluyorsunuz kurultaydaki görüntüleri bir iddianameye konu ediyorsunuz? Siz kim oluyorsunuz İstanbul İl binasına bir kendini bilmez kayyumu atayıp o binanın mülkiyetine el koyulmasını talep ediyorsunuz? Siz kim oluyorsunuz bu partinin Anayasa Mahkemesi tarafından Yargıtay'a ihbarda bulunup kapatılmasını talep ediyorsunuz? Açalım. Birinci klasör. Olabilir. Bomboş. Açalım.
İkincisi, bildiğim kadarıyla bununla mı parti kapatacaksın sen Türkiye'nin birinci partisini? Haddini bileceksin. Milyonlar bu partinin arkasında, milyonların umudu Cumhuriyet Halk Partisi, ona darbe yapılmasına asla izin vermeyiz. Bu bir muhtıradır. Bu bir iddianame değildir. O yüzden tüm milleti partimize, irademize, demokrasiye, oy verdiğiniz sandığa sahip çıkmaya davet ediyoruz. Sahte delillerle, yalancı tanıklarla, gizli tanıklarla cezaevine atılıp orada ölmekle tehdit edilip ifadesi değiştirilen insanların beyanlarıyla bu ülkenin Cumhurbaşkanı adayını cezaevine atıp partisini kapatamazsınız. Denetimsiz bir ülke var. Sosyal güvenlik diye bir kavram tamamen ortadan kalkmış. İmarsız kör kuyularda denetimsiz, sigortasız çalışan çocuklar ölümle karşı karşıya. Neden Anamur'da asansör firmasında 3. kattan düşerek Alperen Uygun ölür?